IŞİD'li barbarlar olmadığını 7 Haziran sonrasındaki süreçte ben, Binali Yıldırım ve Berat Albayrak Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde inisiyatif aldık diyerek itiraf eden Suç İşleri Bakanı Soylu'nun açıklamalarından biliyoruz. 7 yıl önce 10 Ekim günü ben de dostlarım, kardeşlerim, yoldaşlarımla beraber Ankara'daydım. Bombalar patladığında insanlarımız kanlar içinde yatarken devletin yaralılara yardım için müdahale etmek yerine yaralılara yardım etmeye çalışan bizlere saldırdığını tanıyayım. Ve çok açık söylüyorum. O günden beri nefes alıyorsam o gün yitirdiklerimizin hesabını sormak içindir. Bu ülkenin barış isteyen çocukları katledilirken katliam sonrası gazla, copla saldıranlardan hesap sormak için yaşıyoruz. Bize bu acıları yaşatan, bu ülkede barışı ve umudu katletmeye çalışanlardan hesap sormak için yaşıyoruz. Avukat olmak isteyen o pırıl pırıl yemyeşil gözlü çocuğun 9 yaşındaki Veysel Atılgan'ın ve nice insanımızın hesabını sormak için yaşıyoruz. Mutlaka soracağız, mutlaka hesaplaşacağız. Değerli yurttaşlar, 10 Ekim katliamı bizim kuşağımızın 1 Mayıs 1977'sidir. Silinmez bir yaradır. Başka yaraların devamı sonradaki faşizmin habercisidir. Tam bu nedenle hiçbir tartışmaya yer bırakmaksızın çok açık ifade ediyoruz. 10 Ekim'in tüm failleriyle hesaplaşmadan Türkiye'de bir helalleşme yaşanamaz. Bugün yeni bir Türkiye kurmaya soyunan kim varsa 10 Ekim'in failleriyle hesaplaşmak zorundadır. Bu memlekette bir gün hak, hukuk, adalet gelecekse 10 Ekim sorumlularının oturacağı yer sanık sandalyeleridir. 10 Ekim'le yüzleşmekten başka bir çaremiz yok. Hiç kimsenin saklanacak, bahane üretecek durumu yok, olmayacak, izin vermeyeceğiz. 10 Ekim'le hesaplaşmadan yeni bir Türkiye kurulamaz. Biz kırmızı çizgimizi buradan çekiyoruz. Bir kez daha yitirdiğimiz tüm kardeşlerimizi saygıyla anıyor, anıları önünde eğiliyorum.
Onlara layık olmaya, onlara borcumuzu ödemek için bu memleketi barışla, eşitlikle, özgürlükle buluşturacağımıza söz veriyorum. Değerli basın emekçileri, Halkların Demokratik Partisi Iğdır Milletvekili Habib Eksik arkadaşımız AKP'nin polisi tarafından yerlerde sürüklenerek darp edildi, ayağı kırıldı. Bir milletvekilinin yüz binlerce yurttaşımızın iradesini temsil eden bir milletvekilinin darp edilmesi, ayağının kırılması adlı adınca faşizmdir ve bizim bunu mağlup etmek dışında, bu faşizmi yenmek dışında bir çaremiz yok. Buradan bir kez daha Sayın Habib Eksik'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. AKP, MHP faşizmini tarihin çöplüğüne hep birlikte gönderme irademizi ifade ediyoruz. Tüm kanunsuzlukların, tüm acıların hesabını hep birlikte soracağız diyoruz. Ülkemiz adaletsizlikler içinde ve tüm bu adaletsizliklerin içinde toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin hüküm sürdüğü bir dünyaya gözlerini açmış ve fırsat eşitsizlikleriyle mücadele eden kız çocuklarının günü bugün. Ülkemizde son verilere göre 720, resmi verilere göre 720, kitle örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin verilerine göre ise 2 milyonu aşkın çocuk işçi var. Bugün buradan Gamze Açar'ı hatırlatmak istiyoruz. Bilmiyorum hatırlayanınız var mı? Ankara'da bir lise öğrencisiydi Gamze. 17 yaşındaydı. 2020 yılında iş görüşmesi için gittiği bir otelin 5. katından sözde intihar ederek hayatını kaybettiği kayıtlara geçti. Bugün duruşması var. Gamze Açar için kız kardeşleri adalet istiyor. Çocuk işçiliği, yoksulluk, Gamze Açar'ın intihar süsü verilen cinayetinin somutlaştığı bir örnektir. Ya da 16 yaşında eski nişanlısı. Altını çizerek söylemek istiyorum. 16 yaşında eski nişanlısı tarafından boğazı kesilen Sıla Şentürk'ü hatırlıyor musunuz? Ya da anne ne olur ölme diyen 10 yaşındaki kız çocuğunu, Emine Bulut'un kızını ya da Rabia Naz'ı, Ceylan Önkol'u, Aladağ'da yanarak can veren, adını bile bilmediğimiz o 11 kız çocuğunu hatırlatmak istiyoruz bugün. Türkiye'de kız çocuğu olmanın nasıl bir şey olduğunu bu isimler ve belki yüzlercesi, binlercesi bizlere hatırlatıyor. Değerli basın emekçileri, TÜİK'in ta 2016'daki verilerine göre Türkiye'de çocuk istismarlarıyla ilgili dava sayısı son 10 yılda 3 kat artmış. Bu nedenle Adalet Bakanlığı artık çocuk istismarına yönelik verileri bile paylaşmıyor. Son 20 yılda evlendirilen kız çocuklarının sayısı yüz binleri geçmiş. 700 binin üzerinde söyleniyor. Türkiye genelinde lise çağındaki her 100 kız çocuğundan sadece 70'i okula gidebiliyor. Çoğunluğu özellikle Van ve Muş gibi illerde %40'lara düşen bir orandan söz ediyoruz. İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre Türkiye maalesef çocuk istismarında dünyada 3. sırada. Daha pek çok örnek verebiliriz. Doğrudan muhataplarına sormayı tercih ediyoruz. Sera Kadıgil 4 ayrı bakanlığa soru önergelerini verdi. Çocukların neden örgün eğitimde yer almadığını sorduk. Gebe diye okula gidemeyen çocukların peşine düşüyor musunuz diye sorduk. 9 ay gizlenen bu gebeliklerde kamu görevlilerinin suçu yok mu diye sorduk. Sorumlular cezalandırıldı mı diye sorduk. Doğan bebeklere ne oldu diye sorduk. Doğum yapan kız çocuklarına ne oldu diye sorduk. Hiç yanıt yok. İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı hepsi muhatap ama bir muhatap yok. Şimdi kadın bedeninin lafı gelince, iş kadın üzerinden siyaset üretmeye gelince mangalda kül bırakmayan beyler bu soruların hepsini görmezden geliyorlar. Okuldan uzakta kalan, kalmak zorunda bırakılan 86 bin kız çocuğunu gören yok. Çocuğun rızası kavramını siyasal İslam literatürüne kazandıran Adalet Bakanı yine yeniden aynı makama oturtulmuş durumda. 9 yaşında kız çocuğunun evlenebileceğini ve çocuk doğurabileceğini buyuran, fetvalar yayınlayan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Hani Taliban inancıyla alakalı ters bir yanımız yok diyen bir zihniyet. İşte bu zihniyet şimdi sarayından anayasa nidaları atmaya başladı. Tüm yurttaşlarımıza soruyoruz. Bu zihniyetle ne anayasası ya?
Memleketi bu hale getirenlerle hangi yasayı, hangi anayasayı tartışabiliriz, konuşabiliriz, değerlendirebiliriz? Bunların külliyen reddedilmesi için sadece bu saydığım veriler bile yeterlidir. Türkiye'de yeni bir anayasaya ihtiyaç var mıdır? Evet vardır. Türkiye'de yeni bir anayasa yapmanın ilk şartı saray iktidarına son vermektir. Şimdi bol keseden atışlar başladı. Sözde kadın hakları, sözde kadının özgürleşmesi. Bu iktidarın en karakteristik özelliklerinden bir tanesinin kadın düşmanlığı olduğunu hiç aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor. Bunların tüm derdi laiklik. Laikliği külliyen ortadan kaldırmak için ellerine geçen her fırsatı kullanmaya çalışıyorlar. Dertleri ne? Dertleri kendilerine benzemeyenler. Dertleri 20 yıldır kendilerine benzetemedikleri. Dertleri bunlara teslim olmayanlar, boyun eğmeyenler, bunlara direnenler. Bakın bugün sosyal medyaya yansıdı, hatırlayacaksınız. Rakı masasındaki fotoğraflarını paylaştıkları için işten çıkartılan Pegasus çalışanları sadece rakı masasındaki fotoğraflarını paylaştıkları için 3 ay 22 gün hapis cezası almışlar. Bundan daha net, bundan daha açık bir örnek olamaz AKP zihniyetini anlayabilmek için. Tabii toplumun çok geniş bir kesimine düşmanlığıyla tanıdığımız, bildiğimiz bu iktidar seçim dönemi yaklaşınca yine taklalar atmaya başladı. Yani sanki memleketin her tarafını tarikatlar, cemaatler kuşatmamış gibi iktidarın desteğiyle. Sanki memleketin dört bir yanına İmam Hatip okulları açılmamış. İnsanlar buraya zorla yönlendirilmiyor, mahkum edilmiyormuş gibi. Sanki zorunlu din derslerinde Alevi çocuklarına Alevilik ile ilgili ağza alınmayacak hakaretleri bunlar yapmıyorlarmış gibi şimdi yine geldi sözde bir Alevi açılımı. Neymiş? Aleviler Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir daire aracılığıyla temsil edileceklermiş. Buradan özellikle Alevi yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Tablo o kadar net ki.